Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız, Sayın İstanbul Valimiz, Sayın Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanımız, değerli konuklar, çok değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, geleneklerimizle
Dünya Etnospor Konfederasyonu olarak Etnospor Kültür Festivallerimizi bir arada vakit geçirmek, buluşmak, eğlenmek ve öğrenmek için önemli bir fırsat olarak görüyoruz. Burada kendi köklerimize ve dünyanın renkli kültürlerine uzanıyor, geleneklerimizle özel bir yakınlık kuruyoruz. Biz geleneksel sporları ve oyunları uzağımızda görmüyoruz. Bilakis insanlarımızın, ailelerimizin ve gençlerimizin bu sporları günlük hayatlarında icra edebilmelerini, çocuklarımızın bu oyunlarla büyümelerini istiyoruz. Gelenek, saygı, dayanışma ve barış gibi insan hayatını değerli kılan gerçekleri içinde barındıran bu unsurların insanlık için bir hazine olduğuna inanıyoruz. Gerçekleştirdiğimiz bu festivaller aracılığıyla da bu hazinelerin kapılarını hep birlikte aralıyoruz. Edindiğimiz misyonu sadece belirli bir coğrafya için değil, Anadolu için sadece veyahut da sadece Türk dünyası için değil, tüm insanlığın geleceği için devam ettiriyoruz. İnsanlığın geleceğinin de dayanışma ve barıştan geçtiğini düşünüyoruz. İşte tam burada dayanışmaya ve barışa geleneklerimizle kurduğumuz güçlü bağlarla destek oluyoruz. Biliyoruz ki geleneklerimizin harcında sevgi, saygı ve muhabbet var. Değerli misafirler, dünyada yaşanan gelişmeler bizlere bir kez daha gösterdi ki insanlık her zamankinden daha fazla diyaloğa ve barışa muhtaç.
Akmakta olan gözyaşlarını sevgiyle dindirmek için her birimizin üzerine önemli sorumluluklar düşüyor. Her birimiz bir diğerimizin yüzünde tebessüm olmak için geç kalmış değiliz. Dünyaya ümit aşılamak ve yaşadığımız coğrafyalarda huzuru hakim kılabilmek için birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Bugünlerde bizi birbirimize bağlayan ve bizi biz yapan değerlere sımsıkı sarılmalıyız. Beşinci Etnospor Kültür Festivali'ni de bu bağlamda oldukça önemli buluyorum. Bu alanda dört gün boyunca paylaşacağımız heyecanlarımız ve sevinçlerimiz var. Farklı kültürlere ait birçok geleneksel sporu ve oyunu izleyip deneyimleyebileceğiz. Geleneksel sanatlar ve evrensel tatlar da festivalimize renk katacak. yirmi altı ülkeden spor, sanat, kültür ve gastronomi alanında binden fazla katılımcıyla dünyanın en renkli festivallerden birine şahitlik edeceğiz. Sevgili anneler ve babalar, geleceğimizi güzelleştirmek bizim elimizde. Köklerimizden aldığımız ilham, geleneklerimizden aldığımız zenginlik bizlere güçlü ve aydınlık yarınlar vaat ediyor. Çocuklarımızın daha güzel ve barışçıl bir dünyayı hak ettiğine inanıyoruz. Düşünen, araştıran ve hakikat arayışında olan bir gençliğin dünyaya serpilmiş ölümsüz tohumlar olduğu düşüncesindeyiz. Ümitlerimiz sizlerin fedakarlıkları ve özverileriyle daima diri kalacak. Sizleri festivalimiz boyunca ailece ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Değerli çocuklar, geleneklerimizle tanışabileceğiniz, belki bir kısmı unutulmaya yüz tutmuş onlarca oyunu oynayabileceğiniz bir festivaldesiniz. Ok atmak, at binmek, güreş tutmak ve tarihi bir serüvene dahil olmak için çok özel bir etkinlikte unutulmaz anlar yaşayacaksınız. Burada oynadığınız oyunları, izlediğiniz sporları asla unutmayın. Öğrendiğiniz oyunları okullarınızda ve sokaklarınızda güvenli bir şekilde arkadaşlarınızla oynamalısınız. Göreceksiniz ki eğlenirken birçok şey öğrenmiş olacaksınız. Bunların temelinde de saygı, dayanışma, barış ve bu toprakları bizlere vatan yapan değerlerin olduğunu göreceksiniz. Neşe dolu, doyasıya eğlendiğiniz bir festival olmasını diliyorum.
Ve genç kardeşlerim, enerjinizin ne kadar güzel olduğunu biliyorum. Festivalimiz enerjinizi ve vaktinizi verimli yönetebileceğiniz birçok spor ve oyun içeriyor. Burada edindiğiniz tecrübeleri, öğrendiğiniz birçok sporu ve oyunu hayatınız boyunca oynamalısınız. Ki fiziksel gelişiminiz kadar analitik düşünme becerilerinizin de artacağını ve çok yönlü bir yaşamın anahtarını edindiğinizi göreceksiniz. Beşinci Etnospor Kültür Festivali'nin özellikle gençlerimizin festivali olduğunu ifade etmek isterim. Evet, çok kıymetli konuklar, her yaş grubundan bir milyonu aşkın ziyaretçiye kapılarını açan beşinci Etnospor Kültür Festivalimizde çocukluğumuzdan, geleneklerimizden ve dünyanın farklı kültürlerinden izler bulacak, aynı heyecana ortak olacağız. Bu vesileyle festivalimizin tüm ziyaretçileri, festivalimizin tüm ziyaretçilerimizde birbirinden güzel izler bırakmasını temenni ediyorum. Sizlere, emeği geçen çalışma arkadaşlarıma ve tüm sponsorlarımıza festivalimize katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık ve esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.